Hoş geldiniz bu arada. E, fuarımız güzel geçti ve güzel geçiyor daha da. Bugün e, son günümüz ama güzeldi. E, misafirlerimiz ve katılımcılarımızla bayağı güzel zaman geçirdik. E, siparişlerimiz oldu ki her e, standlarda doluydu yani hani e, misafirleriyle birlikte gelen e, siparişlerini boş geçildiği hani gibi görülmüyor. Ama çok sakin gibi görülse de yani standlar doluydu. Ben bundan memnun kaldım ve memnunuz da. Bundan sonra da inşallah devamını bekliyoruz. Yurt dışından e, katılımcılar tabii olması bir yandan bize de çok e, faydası olur. Çünkü biz tek taraflı değil, yani tüm e, dünya olarak çalışıyoruz. Birlikte yaptığımız işlerimizi oralarda da sergilemek, katılmak istiyoruz. Ee, iyi olduğunu düşünüyorum ki bizler memnunuz. Yani dışarıdan olması da, katılımcılarda, misafirlerde hani hep hedeflerimiz zaten bir ihracat ve açılım, e, büyümek hepimizin de üreticiler olarak. İnşallah güzel, yani onda da iyiyiz yani. Burada da bir ev sahibi olarak misafirlerimizi ağırladık çok şükür. E, Müslin elbiselerimize dış giyimle katıldık. Yine aynı tekrar İzmir fuarımız gibi diyeyim. İlk bir ilki yaşattık. E, müslin elbiselerimiz, e, farklı tasarımlarıyla keten ve pamuk e, ürünlerimizle dış giyimde burada yürüdük. E, İplik boyalarımızla kendi imalatlarımızla bir yere geldik. Gelmek de daha devam edeceğiz ki hep birlikte büyüyüp e, ilerlemek istiyoruz. E, Çocuk giyimlerimiz var dış giyimde. Erkek gömleğimiz, yani farklı tasarım, fantazi diyeceğim ben buna. Güzel ürünlerle girdiğimizi düşünüyoruz. İnşallah daha ileriki zamanlarda daha güzel verimlerle, daha güzel e, tasarımlarla da hem dış giyimde hem boyada diyeyim, kalite olarak da ödün vermeden devam ediyoruz. İnşallah da böyle devam edeceğiz. Sierra Linens olarak. Teşekkür ederim. Ayaktayız ve hayattayız.